Merhaba, nasılsın? Ben iyiyim. İyi gidiyor bugünler. Geçen de bir kısa video paylaştım. Sosyal medyada da Reel anlamında. Öğrenciyim ve bunu biraz açmak istiyorum. Baktım ki çok çok paylaşıldı, çok güzel bir dokunuş oldu. Hoca değilim, öğretmen değilim. Hiçbir şekilde. Evet, seneler içerisinde stüdyo sahipliği, eğitmenlik, işte eğitimler, şunlar bunlar, dersler derken Zeynep Hoca, Zeynep Hoca. Ta ki bir güne geldi. Dedim ki yani hocalık değil ya, ben paylaşıyorum. Ben kalbimdekileri paylaşıyorum. O hem beni özgürleştirdi. Çünkü doğru mu söyledim, yanlış mı söyledim, aldı mı almadı mı gibi yok. Hem de yaşama harika bir alan açtı. Zaten yaşamsız nasıl var olabiliriz ki? Yani yaşam hocamız, yaşam gurumuz. Bu doğa, bu gökyüzü, bu kanepe, hasta arkadaşın, şuradaki kedi, masa, kalp acısı, nefesin, hepsi guruların, hepsi öğretmenlerin. Ben ne yapıyorum? Bu idrak geldiğinden beri mertçe, cesurca kendi yaşadıklarımı paylaşıyorum. Bana da çok iyi geliyor bu. Çünkü aldığım geri bildirimlerimden bana dokunanın sana da dokunduğunu görüyorum. Ve o zaman diyorum ki ya evet, böyle bir becerim var. Bunu da mertçe, netçe, açıklıkla yapıyorum, paylaşıyorum ve bir yerde kendi şarkımı söylüyorum. Ve senin arkadaşınım, öğretmenin değil, hocan değil, onu bilen değil, eksper değil. Bu böyle. Yaşam zaten bana, sana gerekeni sunuyor. Güven kendine. En doğrusunu doğru, en iyisini senin hayatın için sadece sen biliyorsun. Benim konuştuklarım, kitaplar, eğitimler, aşramlar, bir takım sistemler hepsi araç. Güven kendine. Böyle. Benim kalbimden senin kalbine. Beraberiz. Teşekkür ediyorum.